Al. Şunu tut. Evet arkadaşlar. İç ve dış parazit hapımızı güzel köpeğimize uygulayacağız. Kendisi biraz kaşınıyor. Daha önce de videoda anlatmıştım. Aslında şöyle ödül maması tarzında verebiliyoruz. Ama yememe ihtimaline karşı da arkadaşlar şöyle konserve mamadan biraz şöyle koyalım. Ondan da içine şöyle kırpalım. Levent, neydi köpeğin adı? Bot. Bot gel. Gel Bot. Gel. Gel oğlum. Hadi bakalım ye. İç ve dış parazit hapı arkadaşlar, yorumlarda da belirttiniz. Kullananlar, kullanmayanlar, bilenler, bilmeyenler. Ee, valla çok fazla kullanan varmış. Ben ilk defa kullanmıştım. Bu eniştemizin köpeği. Ona da veriyoruz. Kendisi videodan sonra ya nasıl yapacağız dedi. Bizim köpek de dedi kaşınıyor. Üstünde bitler, pireler var dedi. Şimdi ona da uygulayacağız. Ye oğlum. Ye. Bittiğinden emin olun arkadaşlar. Tabağı kontrol edin. Bakalım. Heh. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Bakacağız sonuçlarına arkadaşlar. Ee, köpeğimiz ciddi anlamda kaşınıyordu. Tüylerinde görüyorsunuz. Yakından görebilir miyiz bilmiyorum ama İnşallah köpeğimize yarayacak ya, faydalı olacak. Gene bugün ayın kaçı? Onu da şey yapalım. Levent, bugün ayın kaçı?
yirmi yedisi.
yirmi yedisi. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde verdik. Bir on gün sonra köpeğin durumuna tekrar bakarız arkadaşlar. Bir değerlendirme videosu çekeriz. Kalın sağlıcakla.